Evet, şimdi hemen market alışverişimi de sizlerle paylaşıyorum. Daha sonrasında bu lavabo altı dolabım biraz kirlenmişti. Birlikte orayı temizleyeceğiz. Şimdi hemen başlayayım. Şuradan başlayalım. Bu kez biraz deterjan ağırlıklı oldu alışverişim. Bu yağ ve kir sökücülerden aldım, Silkbank. Bu ekonomik paketli bir tane bundan. Daha sonra bu Hygiene'in duşakabini ve sirkelimi çok kullanıyorum. Bunu aldım. Sonra Fairy aldım. Bunlar indirimdeydi. İki tane aldım.
Bir tane çamaşır suyu. Bu Costa'nın leke çıkarma serisini kullanıyorum. Normalde tül perdelere ben biliyorsunuz beyaz sabun kullanıyorum ama bu kez bununla denedim. Gerçekten efsane bir kokusu var. Bütün ev buram buram bu kokuyla dolu. Bir tane böyle jel lavabo açıcı aldım yine. Bunu daha önceki videolarda da göstermiştim. Gerçekten işe yarıyor. Daha sonra bir tane şöyle bref aldım. Lavabo kokusu. Daha sonra şuradan devam edeyim. Neutrogena'nın bu vücut losyonunu aldım. Bunu da çok kullanıyorum. Bir tane şöyle saç kremi aldım. Herbal Essence'in. Bu da güzel. Bunun diğer kutularını falan da alıyorum şampuanını. Onlar da gayet kullanışlı. Bunlar da indirimdeydi. Bir tane de Pantene'inkini aldım. Dönüşümlü olarak kullanıyorum. Güzel oluyor. Bir tane bu deodoranttan aldım. Bu mavi kapak olanını özellikle ben çok beğeniyorum. Kokusu da gayet güzel. Bir tane de bu Arkonem'in Hindistan cevizli olanını aldım. Bunu da çok sık bitiriyoruz. Bir tane de yine vazelin aldım. Bu da efsane bir kokuya sahip. Bunu da kesinlikle size tavsiye ederim. Bunu da alabilirsiniz. Daha sonra şöyle bir tane Sensodyne. Yine gece kremim bitmişti. Bu Diadermi'nin gece kremini kullanıyorum. Bundan da çok memnunum. Sonra şöyle Elidor'un saç bakım kremini aldım. Bukle belirginleştirici. Konuşamadım. Bundan da çok memnunum. Daha sonra bu Colgate'in aktif kömürlüsünü deneyeceğim. Bakalım bu işe yarayacak mı? Dönüşümlü olarak bir tane bu tamir çantasını aldım. Bunu yeğenim için aldım. Annemlere gittiği zaman bana gösteriyordu. Evde varmış ama bir tane de babaanneyle dedesinin evinde de olsun dedim. Daha sonra bir tane böyle ona yapboz aldım. Bundan iki tane aldım. Diğerini de arkadaşımın çocuğu için. Bunlar da gayet uygundu. Daha sonra yiyen kuşuma bir adet de araba aldım. Bu da çok hoşuma gitti. Bu tak sökmüş galiba. Şuralardan falan çıkıyor. Vidaları falan var. Bu da çok hoşuma gitti. Bunu da seveceğini düşünüyorum bücürükümün. Daha sonra şuradan devam edeyim. Yine böyle ipler aldım. Anne evindeyken iğne iplik tutmayı bilmeyen ben bu aralar yine kafayı bu örgülere sardım. Bir de şöyle beyazlardan aldım. Annemden bana kapşon örmesini isteyeceğim. Bunların dokusu çok hoşuma gitmişti. Alışverişim de bu kadardı arkadaşlar. Şimdi hemen burayı bir toparlayayım. Daha sonra şu mutfak dolabının içini birlikte temizleyelim.